Sayın spor severler, Tek Pota Lise 2024'te günün ikinci mücadelesi olan MATBİLİM Koleji Anadolu Lisesi, Şehit Özgürcan İnce Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi maçına hepiniz hoş geldiniz. Maçın hakemleri Sayın Berkay Elgin ve Sayın Ömer Furkan Melendiz. Masa görevleri Sayın Sercan Yıldırım ve Sayın Funda Konca. Takım kadroları MATBİLİM Koleji Anadolu Lisesi 4 numaralı formasıyla Kaptan Artun Noyan, 9 numara Emir Özdilek, 10 numara Atay Üç Kardeşler ve 11 numara Mert Saraçoğlu. Öğretmen Sayın Mustafa Aydoğan. Ve şimdi de Şehit Özgürcan İnce Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi kadrosu. 2 numaralı formasıyla Batuhan Akyıl, 3 numara Emirhan Geniş, 6 numara Furkan Yazgan, 7 numara Oğuzhan Asiltürk ve 10 numara Necmi Şimşek. Öğretmen Sayın Derya Usta. İki takıma da başarılar diliyoruz.
Tek Pota Lise'de günün ikinci mücadelesi MAT Bilim Koleji Anadolu Lisesi ile Şehit Özgürcan İnce Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi mücadelesi başlıyor. Maç öncesi yapılan hava atışının ardından tek atışı kaptan Artun başarılı hale getirmişti.
Bunlar siyahlar A. A4.
Oyuna MAT Bilim Koleji başladı. Ayak çizgide top kaybı. MAT Bilim Koleji 4 numarayla kaptan Artun, 11 numarayla Mert ve 10 numaralı formasıyla Atay üçlüsüyle sahada. Şehit Özgürcan İnce Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi ise 2 numarayla kaptan Batuhan Akyıl, 10 numaralı formasıyla Necmi ve 6 numara Furkan alt üçlüsüyle sahada yerini aldı.
Aynen. Bundan sonra rahat oldu.
Şehit Özgürcan İnce'nin yedeklerinde Emirhan var ve Oğuzhan var. MAT Bilim Koleji'nin yedeğinde ise Emir var. Maça başladık. Karşılıklı boş dönülen hücumlar. Şimdi Artun'la başladı. MAT Bilim Koleji Anadolu Lisesi, çok yakın savunma var. Artun iyi geçti ama Necmi iyi sezinledi. Artun'un topunu kaptı. Şimdi hücum Şehit Özgürcan İnce Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde. Batuhan içeriye drive. Atış isabetli değil. Rebound Atay'da kaldı. Atay'dan Artun'a. Artun'un dış atışı isabetli değil. Top kendisine kadar geldi. 1 dakika 10 saniye geride bıraktık. Henüz skor yok maçta ve ilk skor geliyor. MAT Bilim Koleji'nde Artun sol turnikeyle 1-0 öne geçiriyor takımını. Şimdi hücum Şehit Özgürcan İnce Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde Necmi.
O boşluk oluyor değil mi?
Karşısında Artun var. Artun uzaktan savuruyor. Necmi içeriye drive etmek istedi. Atışı isabetli değil. Rebound Atay'da kaldı. Atay boştaki arkadaşlarına baktı. İki kişilik sıkıştırma geldi. Oradan kurtuldu. Artun'a çıkardı. Artun'un dış atışı isabetli değil. Atay aldı. Harika bir pas. İçeriden bitiriyor.
11'de 2 sayı var.
Mert'le ikinci sayıyı buluyor. MAT Bilim Koleji Anadolu Lisesi.
2-0 oldu.
Şimdi Batuhan'la hücum. Şehit Özgürcan İnce Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde Batuhan'ın şutu isabetli değil. Bir rebound daha aldı Atay. Dışarıya Artun'a. Artun'un şutu isabetli değil. Furkan aldı reboundu. Necmi kendini gösterdi. Furkan birebir oynayacak. Atay karşısında blok geldi Atay'dan.
2-0 üstünlüğü sürüyor Mat Bilim Koleji'nin. 4 saniye var, 3 saniye, 2 saniye. Son anda elinden çıkardı ama hiçbir şeye değmedi ve top kaybı geldi. Şehit Özgürcan İnce Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nden şimdi hücum Mat Bilim Koleji Anadolu Lisesi'nde. Mert'le başlıyor. Hücum Atay Noyan'a baktı. Kendisi kullandı. Mert'e çıkarmak isterken top dışarıya gitti. Mert bu topu beklemiyordu. Top kaybı. 2-0 üstünlük sürüyor ve ilk sayısını bulmak için Necmi orta mesafe şutu attı. İsabetli değil. Şehit Özgürcan İnce Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi skor bulmakta zorlandı bu ilk 3 dakika içerisinde. İçeriye drive edip bir turnike isabeti daha buluyor Artun. 3-0 oldu. Mat Bilim Koleji birer birer atarak farkı 3'e çıkardı. Şimdi Furkan dış atış deniyor. İsabetli değil. 6 dakika 44 saniye var. Mücadelenin sona ermesine az önce oynanan maçta Fatih Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi ile Mehmetçik Anadolu Lisesi karşı karşıya geldi. Mehmetçik Anadolu Lisesi çekişmeli geçen mücadeleyi 13-11 kazandı. Artun'un atışı isabetli değil.
Aynen. Ama
Batuhan, Necmi.
o daha kolay olur ya. Biliyoruz ya. Burada öğrenci.
Furkan'a çıkardı Furkan. İçeriye drive Atay. İyi durdu karşısında ama faul geldi. Faulü Atay yaptı Mat Bilim Koleji'nde. Maçtaki ilk faul oldu bu.
Faul var. A'nın faulü 1 oldu.
Furkan çizgiye geliyor. Şehit Özgürcan İnce Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde. Furkan'ın atışı isabetli. İlk sayısı geldi Şehit Özgürcan İnce Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nin. Şimdi Artun'la başladı Mat Bilim Koleji Anadolu Lisesi hücumu. Atay'ın orta mesafe şutu isabetli değil. Batuhan oraya koştu. Rebound'u aldı Batuhan, karşısında Mert var. Perdelemesini kullandı Furkan'ın. Batuhan'ın şutu isabetli değil. Necmi koştu, yetişti ama Atay orada Necmi'nin pasına pas arası yaptı. Artun çok uzaklardan deniyor. Atış isabetli değil. Furkan'da kaldı rebound. Batuhan kendini gösterdi. Furkan ona vermedi. İçeriye drive etti. Blok geldi bir kez daha Atay'dan. Atay hem reboundlarda hem bloklarda maçın ilk 5 dakikalık diliminde Mat Bilim Koleji'nde göze çarpan oyuncu oluyor. Bir dış şut daha bu sefer tepeden attı. İsabeti bulamadı. Artun. Rebound Şehit Özgürcan İnce Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde Batuhan şimdi Mert'le birebir oynamak istedi.
Diğerlerinde bir olması bekleniyor.
Mert'ten iyi savunma geldi. Geç gelen bir pas.
Sayı yok.
Necmi'nin şutu isabetli ama süre çoktan dolmuştu. Bu atış geçerliliği kazanmıyor. 3-1 üstünlüğü sürüyor Mat Bilim Koleji Anadolu Lisesi'nin Noyan.
Belli olsa da herkes vurdu.
İçeriye drive isabetli değil. Atay'dan bir rebound daha. Atay ters turnikesi isabetli değil. Necmi'de kaldı rebound. Necmi bir an için boş kaldı. Dış şutu isabetli değil. Furkan alamadı. Noyan'da kaldı rebound. Artun Noyan. Artun dışarıdan attı. İsabetli değil. Batuhan birebir oynayacak.
Abi kendi hücumuysa yapabilir ama diğerinin hücumuysa
Karşısında Atay var. Batuhan atışı isabetli değil. Artun rebound'u aldı. Mert pas istiyor. O içeriden Atay'la oynadı Mert'e. Şimdi gelen harika bir pas.
A11'de 2 sayı var.
4-1 oldu.
1 sayı var. 4 oldu.
4 dakika 40 saniye var maçın sona ermesine. Necmi.
Bu maç iyi bak. Diğer maç
Karşısında Artun. Basket geçerli değil.
basket yok.
Öncesinde faul.
A4'e faul geldi. A'nın faulü.
Şimdi hücum başladı Batuhan'la. Şehit Özgürcan İnce Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nin 4-1'lik farkı bir an önce eritmek istiyor Şehit Özgürcan İnce MTAL ama dış atışları isabetli değil. Molaya gidiyoruz. İlk molası. 4-1'lik skorla Şehit Özgürcan İnce 3 sayı geride olunca maçtaki ilk molayı aldı. Şimdi iki takım da oyuncu değişikliğiyle başladı. Orada oyuna şimdi dahil olan Emir
Ha, bir şey yok. Bir şey yok.
saha kenarında takıldı, düştü. Geçmiş olsun Emir. Mat Bilim Koleji'nde Emir sahada.
Çocuk çıkacak.
Atay'la yer değiştirmişti.
Sağlıkçı girdi, çıksın ya.
Şehit Özgürcan İnce'de de Necmi kenara geldi. 3 numara Emirhan oyunda. Şimdi içeriye Furkan'a pas. Furkan topunu kaptırdı. Tekrar topu kaptı. Şehit Özgürcan İnce Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi atış isabetli değil. Rebound Emir'de kaldı. Emir'in pası Artun'a. Artun dış atışı isabetli değil. Emir reboundu yetişti, kaptanına kazandırdı. Şimdi ikili oyun pota dibinde bomboş blok geldi ama orada bir faul de var.
B'de faul var.
Batuhan'ın faulü. Emir çizgiye geliyor.
Cihazdan dolayı keyif almıyor.
Mat Bilim Koleji de şimdi maçtaki ilk serbest atışını kullanacak.
Maçı hiç sevmiyorum.
4-1 üstünlüğü sürüyor.
Hiç sevmedim.
İçeriden turnikelerle bulduğu sayılarla farkı 3 sayıya çıkartmıştı.
Keyif almıyorum maçı. Bunu açıp kapatıyorum. Buradaydı 12'ye aldım.
Mat Bilim Koleji Anadolu Lisesi. Emir'in serbest atışı isabetli değil ama rebound Artun'da kaldı. Emir'le bir ikili oyun denedi. Furkan iyi sezinledi. Topu çaldı. Şehit Özgürcan İnce MTAL'de.
Ne alacaksa 12 bunu alacaksan 24. 24'te işimiz yok.
Furkan da topunu çaldırdı. Artun kazandı. Ayağını geriye çekti. Dış atışı bu da isabetli değil. Rebound Batuhan'da kaldı. 3 dakika 25 saniye var. Maçın sonuna, günün ikinci mücadelesinde Tek Pota Lise 2024'te. Emir aldı reboundu. Emir içeriye drive'ı. İçeriden atışı isabetli Emir bir sayı daha kazandırdı takımın adına. 5-1 oldu skor, fark 4'e çıktı. Şimdi dış atış, çok düzgün bir dış atış.
5-3 oldu lan.
Batuhan maçtaki ilk dış şut isabetini buluyor. 5-3'e getiriyor. Artun'dan iyi pas, Emir'in atışı isabetli değil. Kendi reboundunu aldı. Aynı bölgeden, az önce attığı bölgeden bir sayı daha buldu.
Uzun boylu at. 6-6.
6-3 oldu. 9 numara Emir girdikten sonra etkili olmaya başladı. Mat Bilim Koleji Anadolu Lisesi'nde bir dış atış daha. Bu da isabetli değil. Artun'dan rebound Furkan'da kaldı. Furkan içeriye drive'ı. Turnikesi isabetli.
6'da 2 sayı var.
Furkan maçın başından beridir denedi denedi, en sonunda içeriden sayı bulmayı başardı.
6-4 oldu. 6'da 1 sayı.
Emir'in pası Mert'e. Mert'ten Artun'a. Artun'un turnikesi isabetli değil. Rebound Şehit Özgürcan İnce MTAL'de kaldı. Emirhan. Onun orta mesafe şutu isabetli değil. Emir'de kaldı Mat Bilim Koleji'nde rebound. Emir'in dış şutu, bu da isabetli değil. Top dışarıda, 1 dakika 57 saniye var. Hücum el değiştiriyor Şehit Özgürcan İnce. MTAL hücumu gelecek. Batuhan karşısında yine Mert var. Çok yakın savunuyor Mert Batuhan'ı.
Batuhan orada küçük bir koridor buldu, ardından da sayıyı buldu.
6-5 oldu.
6-5'e getirdi. Şimdi Furkan'ın perdelemesi. Batuhan dışarıya çıkarttı Furkan. İçeriye drive'ı, karşısında Mert var. Mert'ten blok geldi, ardından Artun aldı topu. Onun da yakın savunmasında Emirhan var. Artun hızlıca içeriye girdi sol turnikeden. İsabeti buldu. Dışarıdan atışlarında isabet bulamadı ama içeriden takımı adına sol koridordan birçok kez turnikeyle sayıyı kazandırdı bugün kaptan Artun.
A'da faul var.
Batuhan içeriği zorlarken orada bir faul geldi. 1 dakika 16 saniye var. Maçın sonuna doğru gidiyoruz. Fark sadece 2. Molaya gidiyoruz. Maçtaki son molada alındı. Şehit Özgürcan İnce Anadolu Lisesi, Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde Batuhan başlar başlamaz dış şutu attı. İsabetli değil. Moladan dönüşte Oğuzhan oyunda Furkan yerine. Tüm oyuncular böylece süre bulmuş oldu bu maçta. İkili oyun geldi Artun'dan. İçeriden bitirdi Emir. Şimdi Şehit Özgürcan İnce MTAL'de Batuhan'ın topunu çalıyor Mert. Çok kritik bir zamanda. Maçın bitimine 45 saniye kala fark 3 sayı iken hem de çok uzaklardan bir şut daha denedi. Girmeyen topun reboundu Emir'de kaldı ama şut, top çembere değmediği için şut saati süresi sona erdi. 36 saniye. Şehit Özgürcan İnce Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde Batuhan. Dış şutu isabetli değil. Rebound Emir'de kaldı. Emir karşısında Oğuzhan var. Emir'in pası Mert'e. Mert'ten Artun'a. Artun'un karşısında da Emirhan Geniş var. Şimdi ikili oyun oldu.
Emir Özdilek. Onun dönerek atışı isabetli değil. Süre doldu. Son 15 saniye var. Bir oyuncu değişikliği daha. Emirhan kenara geldi. Necmi oyunda. Fark 3 sayı. 8-5 önde. Mat Bilim. Şimdi Batuhan. Batuhan topu kaptırmak üzereydi. Necmi dışarıya çıktı. Dış atışı isabetli değil. Orada süre sona erdi. Son 2 saniye. Son 2 saniye, 1 saniye ve 8-5 sona eriyor günün ikinci mücadelesinde kazanan MATBİLİM Koleji Anadolu Lisesi oluyor.